Geçen gün sevgili eşim Kenan kullanmadığın bu lüks eşyaları ne yapıyorsun diye sorunca henüz Allu'yla tanışmadığını fark ettim. Ona Allu'yu anlattım. Gelin sizlere de anlatayım. Allu, Japon menşeli 17 yıllık dev bir firma. 3 yılın üzerinde de Türkiye'de faaliyet gösteriyorlar. Süreçleri de oldukça basit. Satmak istediğiniz lüks markalı eşyalarınızın detaylı fotoğraflarını WhatsApp hesaplarına gönderiyorsunuz. Teklifleri 24 saat içinde sizlere geri geliyor. Tıpkı bende olduğu gibi. Hızlıca randevumu oluşturdum ve İstanbul Göztepe'deki ofislerine gittim. İçten bir karşılama ve zarif ikramları sizi ilk andan itibaren özel hissettiriyor. Devamında Japon eksperler ürünlerinizi detaylıca inceliyorlar. Japonların işlerinde ne kadar titiz olduklarını söylememe bile gerek yoktur sanırım. İncelemeler bittikten sonra paranız anında hesabınıza yatıyor. Konsinye yerine direkt ödeme sistemiyle hizmet veriyorlar. Bu da Allu'yu tercih etmemde ciddi bir neden oldu. Size Allu hakkında ilgimi çeken bir detay daha vereyim. Sattığım hiçbir ürünümü bir daha Türkiye'de görme ihtimalim yok. Çünkü Allu'nun satın aldığı ürünler direkt Japonya merkezine iletiliyor ve orada kullanılmaya devam ediyor. Siz de sürdürülebilir moda anlayışını desteklemek ve elinizdeki lüks markalı eşyalarınızı satmak istiyorsanız Allu Türkiye yalnızca bir mesaj uzağınızda.